Elifciğim dinliyor musun bir tanem? Bak Şeyh Edebali'nin kim olduğunu anlatıyorum size. Şeyh Edebali Türbesi'ne gidiyoruz. Osmanlı Devleti'nin manevi kurucularından biridir. Aynı zamanda Osman Gazi'nin, yani Osmanlı Devleti'nin kurucusunun kayınpederi. Bilge bir din alim, alimiydi. İnsanlara doğru yolu göstermeye çalışmıştır. Şeyh Edebali çok bilgili ve iyi kalpli bir dede gibiydi. İnsanlara iyiliği, dürüstlüğü ve adaleti öğretirdi. Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi'ye de nasihatler vererek ona yol göstermiştir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın sözüyle tanınır. Yani insanlar mutlu ve huzurlu olursa ülke de güçlü olur demek istemiştir. Ne demiş Şeyh Edebali? İnsanı yaşat ki devlet de yaşasın. Yani halk mutlu olsun ki o devlet de kalkınsın, o devlet de mutlu olsun demiş Şeyh Edebali.
Ne haklıydım.
Şu an efendim bir tanem Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali.
Hak.
Halk bir ülkede yaşayanlar. Biz mesela bu ülkenin halkıyız. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Şimdi Şeyh Edebali'nin türbesini ziyaret edip dua edeceğiz. Fatiha okuyacağız. Orhan Gazi Camii. Şeyh Edebali Türbesi. Bakın buradan merdivenlerden çıkılıyor. Bala Hatun Türbesi de oradaymış. Gelin bakalım. Prensesi Edebali. Şeyh Edebali Türbesi'ndeyiz.
Annem.
Geliyor. Şeyh Edebali'nin kızı, Osman Gazi'nin eşinin türbesi Bala Hatun.
Ama bir şey bak çok bir şey yap. Anne bir şey yap, anne bir şey yap, anne bir şey yap. Ne oldu?